Ey peygamber münkirleri, ey Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden gitmeyen, ondan yüz çeviren insanlar, bu üçünden bir tanesini söyleyin. İşte delil ve inneke le'alâ hulukin azîm diyemediler. Bunu diyemediler. Biz hiçbir zaman halkın malını çalan insanların peşinden gitmiyoruz. Gelin siz de onların peşinden gitmeyin. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fehuvel muhtad ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Emmâ ba'd fe inne asdakal hadîs kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Kâle Allahu Teala fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Nun vel kalemi ve mâ yastirûn. Ma ente bi ni'meti rabbike bimecnûn. Ve inne leke leecran gayre memnûn. Ve inneke lealâ hulqin azîm. Sadakallahul azîm. Allah Subhanahu ve Teala kardeşler, Mekke'de birçok müfessire göre ikinci inen sure Kalem suresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve inneke leala hulukin azim, sen büyük bir ahlak üzerindesin. Büyük bir ahlak var. Sen onun üzerindesin. Sen onun üzerinde karar kılmışsın. Sen onun üzerinde temkin etmişsin şeklinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi vasıflandırmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri arasında Daha Risaletin yeni başladığı günlerde Allah Subhanahu ve Teala kitabının indirdiği ilk surelerinden bir tanesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sen ahlaklısın diyerek değil, sen güzel bir ahlak sahibisin diyerek değil, ahlakın, bütün güzel ahlakın üstünde sen isti'la etmişsin, üstüne oturmuşsun ve orada karar kılmışsın şeklinde Resulünü tavsif etmektedir. Allah Subhanahu ve Teala bize kitabı üzerinde tefekkür etmemizi, kitabı üzerinde tedebbür etmemizi, kitaba soru sormamızı ve kitabı doğru anlayabilmek için doğru soru sorup doğru cevaplar vermemizi de aynı zamanda beyan etmektedir. Ya Rabbi, daha indirdiğin ilk surelerde, kimi rivayetlere göre Fatiha'dan sonra 4. suredir. Ama güçlü olan görüş Alak suresinden sonra Kalem suresi indirilmiştir. Bizim şu soruyu sormamız lazım. Ya Rabbi, sen bir kitap indirdin. Tevhid davetine, La ilahe illallah'a davet etmesi için bir Resul gönderdin. İnsanlara fetret döneminden sonra 500, 600, 300 bilemiyoruz kaç yıl sonra insanlara hitap etmeye başladın. Alak suresinden 5 ayet geldi. İkra bismi rabbikellezî halak. Hemen arkasından Kalem suresi geldi. Kalem suresinin 4. ayetinde ve inneke le'alâ hulikin azîm, çok belir bir ifadeyle ey Muhammed, sen yüce bir ahlak üzerindesin. Allah subhanehu ve teala neyi beyan etmek istedi acaba, hiç düşündünüz mü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüce bir ahlak üzerinde olduğu düşmanların şahitliğiyle belliyken, daha risalet gelmeden önce kendisine Muhammedül Emin diye en üstün ahlaki meziyetleri barındıran bir vasıf vermişlerken Allah subhanehu ve teala bunun için beyan etti. Hiç düşündük mü kardeşler? Bunun birçok sebebi vardır ama ben iki sebebi üzerine duracağım. Birinci sebebi kısa geçeceğim. Hutbemizin konusu ikinci sebep. Soruyu tekrar soruyoruz. Allah subhanehu ve teala Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi daha ilk inen ayetlerde sen yüce bir ahlak üzerindesin dedi. Ya Rabbi, bunun sebebi nedir, hikmeti nedir diye sorduk. Birçok hikmeti vardır. İki hikmet üzerinde, iki sebep üzerinde duracağız dedik. Bunlardan bir tanesi güzel ahlak, davet ve tebliğde olmazsa olmazdır.
Allah subhanehu ve teala davetçinin güzel ahlaklı olmasını şart koşmuştur. Her İslami hareket güzel ahlak ile yola başlaması gerekir. Bundan dolayı Allah subhanehu ve teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i de bize aynı zamanda örnek göstermiştir. Bu birinci sebeptir. Eğer güzel ahlakın fazileti üzerinde bir hutbe verecek olsaydım bunun üzerine dururdum. İslami hareketin mensupları ahlaklarına dikkat etmelidir diyecek olsaydım bu hutbede bunun üzerinde dururdum. Ahlakın önemi, ahlakın fazileti, neler ahlaktır bunun üzerine dururdum. Ancak bizim konumuz bu değil. Değerli kardeşlerim, bizim konumuz Allah subhanehu ve teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel ahlakla tavsif etmiştir. Ve adeta Mekkeli müşriklere meydan okumuştur. Böyle bir ahlak, böyle bir edep, böyle bir şahsiyet, böyle bir karakter ancak ve ancak Allah'ın özel yetiştirdiği nebilerin vasfıdır demek istemiştir. Ve güzel ahlak, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaki meziyetleri nübüvvetin en güçlü delillerinden bir tanesidir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben peygamberim diye ortaya çıktı. Delilin nedir ey Muhammed? İşte benim ahlakım. İşte konu budur arkadaşlar. Ey Muhammed, sen sana vahyedildiğini iddia ediyorsun. Allah'ın sana vahyettiğini söylüyorsun. Allah'ın seninle buluştuğunu, sana bazı şeyler söylediğini söylüyorsun. Bize bir belge getir, bize bir delil getir. İşte delil. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en üstün ahlaki meziyetlerle donanmış olması risaletin en güçlü delillerinden bir tanesidir. Şimdi tek tek bunları izah edeceğiz inşallah. Allah subhanehu ve teala kardeşler daha Kalem suresinde Nun vel kalemi ve ma yasturun ma ente bi ni'meti rabbike bimecnun. Sen Rabbinin nimeti sayesinde, mecnun değilsin, deli değilsin, sihirbaz değilsin. Bilakis sen ve inneke tekit geliyor, le ala bir tekit daha geliyor. Hulukin azim, güzel ahlak azim ile ne yapıyor? Sıfatlanıyor. Yani ey Muhammed, sen muhakkak ki muhakkak, hiç şüphesiz, hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir şekilde en üstün ahlaki meziyetlere sahipsin demektir bu. Ayet inne ile tekit edilmiştir. Harfi cerin başındaki lam tekit bildirmektedir. Ala harfi ceri isti'la bildirir. Sen güzel ahlaki meziyetlerin hepsini topladın, üzerinde oturuyorsun demektir. Aynı zamanda temkin bildirir. Bu güzel ahlak sende karar bulmuş, temekkün etmiş, senden hiç ayrılmayacak demektir.
Allah subhanehu ve teala Resulünü hulukin azim. Dostuna da aynı ahlak üzerindesin, o güzel ahlakla muamele edersin. Düşmanına da o güzel ahlakla muamele edersin demektedir. Allah subhanehu ve teala Resulullah'ı hulukun azim. Darda da güzel ahlaklısın, bollukta da güzel ahlaklısın demektir. Allah subhanehu ve teala Resulünü hulukun azim, en yüce ahlakla vasıflandırmıştır. Öfkeliyken de güzel ahlak üzerindesin, sekinet halinde de güzel ahlak üzerindesin demektir bu. Değerli kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala bu ayette indirdiği bu ayet gerek o dönemde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar edenlere, gerekse de ondan sonra kıyamet gününe kadar tüm peygamber münkirlerine açık, güçlü bir meydan okumadır. Siz benim mecnun olduğumu iddia ediyorsunuz. Benim insanlığı Allah bana vahyediyor diye kandırdığımı iddia ediyorsunuz. Benim yalancı olduğumu iddia ediyorsunuz ama haydi bana 40 yıl boyunca ben içinizde yaşadım. Bir tane delil getirin ki, bir tane delil ben yalan söylemiş olayım. Bana bir günden bir güne 40 yıl boyunca bir tane amelimi, bir tane sözümü, bir tane davranışımı getirin ki ben yalan söylemiş olayım. İşte bu apaçık bir meydan okumadır kardeşler. Bildiğiniz üzere yalan ahlaki, gayri ahlaki meziyetlerin en zirvesidir. Yalan gayri ahlaki meziyetlerin hepsini içinde barındıran bir ameldir, bir sözdür. Bütün kötü huyların sebebi yalandır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkça meydan okuyor. Madem ben yalancıyım, yalanın dışında bana başka bir gayri ahlaki meziyet gösterin, yoktur. Yalancı sahtekardır arkadaşlar. Madem Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa sümme haşa yalancıdır, 40 yıl boyunca bir tane sahtekarlığını gösterin. Ey Kuran münkirleri, ey Risalet münkirleri, 63 yıl yaşamış Muhammed İbni Abdullah'ın tek bir kötü ahlaki meziyetini gösterin. Yalancı adam haindir, tek bir hainliğini gösterin. Yalancı adam vefasızdır, tek bir vefasızlığını gösterin. Yalancı adam ihanet edendir, tek bir ihanetini gösterin. Yalancı adam sözünde durmaz, tek bir sözünde durmadığını gösterin haydi. Haydi kul hatu burhanekum in kuntum sadıkîn. Şayet sadıklarsanız bir tane delil getirin ama getiremeyeceksiniz. İşte bütün bunlar arkadaşlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinin hem o günkü Mekkeli müşriklere hem de kıyamet gününe kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar eden Resul münkirlerine karşı en güçlü delillerden bir tanesidir.
Değerli kardeşlerim, kişi yalan sadece bir kere söylemez. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde geçtiği üzere kişi yalan söylemeye başlar, arkasından bir yalan gelir, arkasından bir başka yalan gelir, arkasından bir başka yalan daha gelir. Yalancıyla bir kimseyi yalancılıkla vasfediyorsak üç şeyi bir arada bulundurmamız lazım. Bir, bu adam bir kere dahi olsa yalan söylemiştir. İki, bu adam başka başka konularda da yalan söylemiştir. Üç, yalanın dışında kötü hasletlere de sahiptir. Ey Mekkeli müşrikler, ey peygamber münkirleri, ey Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden gitmeyen, ondan yüz çeviren insanlar, bu üçünden bir tanesini söyleyin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyelim ki insanları bana vahiy geliyor diye kandırdı. Bunun dışında başka bir yalanını gösterebilir misiniz? Hayır. Bunun dışında sizin iddianıza göre, bunun dışında herhangi başka bir kötülüğünü, herhangi başka bir ahlaki zafiyetini gösterebilir misin? Hayır. Bir ihanet gösterin. Arkadan iş çevirme gösterin. Vefasızlık gösterin. Sahtekarlık gösterin. Hiçbirini gösteremeyecekler. Burada bir iddiada da bulunmamışlardır. Bugünün bütün tarihçileri toplansınlar. Bugünün bütün araştırmacıları toplansın. 21. yüzyılın en zeki adamları toplansın. Bütün tarihi belgeleri üst üste koysunlar. El yazma nüshalarını çıkarsınlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanlarının şahitliklerini dahi getirsinler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme zerre kadar, zerre kadar gayri ahlaki bir meziyet, gayri ahlaki bir vasıf göstersinler. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Haydi yapın bunu. Bütün ortaklarınızı toplayın. Bütün araştırmacılar toplayın. Bütün filoloji uzmanlarını toplayın. Bütün tarihçileri toplayın. Bütün coğrafya uzmanlarını toplayın. Sadece kendiniz değil, ortaklarınızı da toplayın. Bütün belgeleri getirin, okuyun, inceleyin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yalan veya yalanın dışında zerre kadar gayri ahlaki, bir kimsenin malına şöyle baktığı, bir kimseye zerre kadar zulmettiği, bir kimsenin arkasından iş çevirdiği, bir kimsenin arkasından nifak, münafıklık yaptığı zerre kadar tek bir olay getiremezsiniz. Ve işte arkadaşlar bu bir mucizedir. Mucizenin ikinci tarafı, Mekkeli müşrikler bile bu ayete itiraz edememişlerdir.
Bu öyle bir ayettir ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, Mekkeli müşriklerin karşısına çıkıyor ve diyor ki ey Mekkeli müşrikler, Rabbim benim hakkımda diyor ki ve inneke le'ala hulikin azim. Sen yüce bir ahlak sahibisin diyor. Ne dersiniz? Eğer böyle olmasaydı onlar hayır, senin Rabbin bak bu ayet Rabbinden gelen bir ayet değil. Rabbin yanlış biliyor. Sen şurada şunu yaptın, sen burada bunu yaptın, sen şurada şöyle şöyle yaptın derlerdi değil mi? Diyemediler. Bunu diyemediler. Madem Kur'an'ı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uydurdu, haydi bunu söyleyin. Bunu diyemediler. Değerli kardeşlerim, Kalem suresinin bu ilk ayeti ve devamında olan ayetler bir taraftan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinin en güçlü delillerinden bir tanesi iken bir taraftan da avama karşı açık bir beyan, açık bir delil, açık bir uyarı, açık bir ikazdır. Bir tarafta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Bir tarafta da onu inkar eden, onunla mücadele eden Mekke müşrikleri var. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek başına, etrafında da garipler var. Karşısında Mekke'nin eşrafı var, Mekke'nin uluları var. Ve geniş bir halk yığını var. Aradaki kavgayı seyrediyor. Acaba kim doğru söylüyor? Muhammed mi doğru söylüyor? Yoksa Ebu Cehil mi, Ebu Leheb mi ve diğerleri mi? Hangisi doğruyu söylüyor? Belki aklen düşündüğün zaman bunların doğru söyleme ihtimali çok daha büyük. Hepsi ileri gelenler, Ebu Leheb gibi içlerinde alim kimseler var, din adamları var, önderler var, seçkinler var. Muhammed tek başına, etrafında da 3-5 tane gariban var. Allah subhanehu ve teala işte kafası karışık bu avama da açık bir delil indiriyor. فَلَا تُدِعِ الْمُكَذِّب۪ينَ. Yalancılar var, yalancılar. Yalancılara itaat etmeyin. وَلَا تُدِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَه۪ينٍ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَم۪يمٍ مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَث۪يمٍ اُطِلٍّ بَعْدَ ذَٰلِكَ ذَن۪يمٍ اَنْ كَانَ ذَا مَالٍ وَبَن۪ينَ. Yalancı, yalancı. Kim yalancı değilse peşinden gidilmeye o layıktır. Durmadan yemin ederek yalanlarının üzerine kapatmaya çalışan. Ey toplum bakın. Ey insanlar bakın. Ey Mekke'de aklı karışıklar. Bir Muhammed'e bakın sallallahu aleyhi ve selleme. Bir de onun karşısındaki cepheye bakın. Yalan söylemeyeni tercih edin. Yalan söylemeyeni tercih edin. Yalan söyleyerek yaptığı kötülüklerin üstünü kapatmaya çalışmayanı tercih edin.
Şeref, onur ve haysiyet sahibi kimse onu tercih edin. Her daim insanların ayıplarını araştıran kim değilse onu tercih edin. Söz getirip götürenler, insanların arasını bozanlar, dünya malına tamah edenler, hiç kimseye zırnık koklatmayanlar, hak hukuk tanımayanlar, işi gücü günah işlemek olup son derece kaba ve soysuz olanlar. Mekkeli müşrikler, Mekke toplumu bunların kim olduğunu çok iyi biliyor. Allah subhanehu ve teala Kalem suresinin başında ve inneke le'alâ hulukin azîm diye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i vasıflandırırken Mekke müşriklerinde kullu hallâfin mehin, laf getirip götüren, yalan söyleyen, yalanının üzerini örtmeye çalışan, insanların arasını bozan, tamahkar, dünyaya tapınmış, kimseye zırnık koklatmayan şeklinde Mekkeli müşrikleri tavsif etmektedir. Kimin peşinden gideceksiniz? Kimin peşinden gidilmeye daha layık? Hangi fırka daha layık? Hangi fırka doğru söylemeye daha hak sahibi? Hangi fırka peşinden gitmeye daha hak sahibi? Allah subhanehu ve teala bu ayetlerde de kafası karışık toplumlara, kafası karışık avama açık beyanı vurmaktadır. Siz kimlerin peşinden gidiyorsunuz? Biz hiçbir zaman halkın malını çalan insanların peşinden gitmiyoruz. Gelin siz de onların peşinden gitmeyin. Biz hiçbir zaman kendisine her türlü zenginliği uygun gören ama halkına sefaleti reva gören insanların peşinden gitmiyoruz. Biz insanları kandırmak için dün dediğini bugün yalanlayan, ayaküstü bir konuşmasında arka arka yalanlar sıralayan liderlerin, önderlerin, siyasi parti önderlerin peşinden gitmiyoruz. Biz vefadan uzakların peşinden gitmiyoruz. Biz yola çıktığı en yakın arkadaşlarını yolun ortasında satanların peşinden gitmiyoruz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme bakın. Yola çıktığı arkadaşlarının tamamı vefatında yanındaydı. Hiçbirini satmadı. Mekke'de zor dönemde de satmadı. Medine'de Mekke'yi fethettikten, güç ve kuvvet sahibi olduktan sonra da satmadı. Mekke'de onlara ne kadar önem gösterdiyse Medine'de de aynı önemi gösterdi. Kölelere, azatlılara veya azatlı olmayanlara veya cariyelere hiç fark etmez. Hepsine en dar gününde de vefa gösterdi, en bol gününde de vefa gösterdi. Biz kendi hukuk sistemini çiğneyen, bir hukuk sistemi koyan, kendi hukuk sistemini çiğneyen, kendisine imtiyazlar tanıyan liderlerin peşinden gitmiyoruz. Biz elde ettiği dünya metalık ile kibirlendikçe kibirlenen, Halkın yanına kesinlikle yanaşmayan, halkından ayrı yüksek yüksek şatolarda, saraylarda hayat sürenlerin peşinden gitmiyoruz. Biz iktidara gelmeden önce insanlara vaat eden, güç ve kuvveti eline geçirdikten sonra vaadinden cayan münafıkların peşinden gitmiyoruz. Biz öyle bir adama iman ediyoruz ki, biz öyle bir önderin peşinden gidiyoruz ki, biz öyle bir liderin peşinden gidiyoruz ki, düşmanları bile onu emin vasfıyla vasıflandırmıştır. Ona düşmanlık edenler kendi aralarında konuşurken ona gayri ahlaki bir meziyet yakıştıramamışlardır. Ona düşmanlık edenler başka başka yerlerde ondan sorulduğu zaman o şöyle mi, onun hakkında kötü tek bir kelime daha edememişlerdir. Bu öyle bir durumdur ki kardeşler, düşmanları dahi ne risaletten önce ne de risaletten sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme tek bir kusur isnat edememişlerdir. İşte biz böyle bir adama iman ediyoruz. İşte biz böyle bir adamın peşinden gidiyoruz. İşte biz böyle bir Muhammed'e, böyle bir Resulullah'a, böyle Abdullah'ın oğlu Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyoruz. Allah'a hamdolsun ki ne mutlu bizlere. Allah'a hamdolsun ki biz hayrın en üstünü seçenleriz. Allah'a hamdolsun ki biz ahlakın en üstünü seçenleriz. Allah'a hamdolsun ki biz uyulmaya en layık olanları seçenleriz. Allah subhanehu ve teala ona salat ve selam etsin. Allah subhanehu ve teala bizleri de onun peşinden gidenlerden eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.